Günaydın. Herkese merhaba. Şu anda Luna'ya bakar mısınız? O kadar meraklı ki. Mira'yı seviyorum. Sonra gidiyorum Luna'yı seviyorum. Elimi koklaya koklaya bir hal oluyor. Şimdi de yakaladım, hem de size göstermek istedim. Zarar vermiyor ama gerçekten çok meraklı. Mira'mızı da mutfağa getirdik. Biz kahvaltı hazırlıklarını yapıyoruz. Yanı başımda olsun istedim. Allah'tan beşiği de tekerlekli. Nereye istersek rahatlıkla götürebiliyoruz. Büyük olsa da kapıdan geçebiliyor. Bugün kızımızla evde ilk gecemizi geçirdik. Maşallah gayet güzeldi. Şimdi hala uyuyor. Karnı tok tabi. Ay Allah, korktu korktu. Bugün onu prensesler gibi giydireceğiz. Dedesiyle anneannesi gelecek. Babaannesi bizimle şimdi o kahvaltı hazırlıklarına başladı. Caner de kahvaltılık almaya gitti. Kahvaltımız da hazır arkadaşlar. Annemin ellerine sağlık. Sucuklu yumurta, tazecik ekmek.
Ekmek de getirdim.
Sıcak sıcak Caner de aldı geldi. Soframız da bu şekilde. O zaman bize şimdilik afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra da hazırlanacağız bakalım. Anneanne ile dedemizin tepkilerini de sizlere çekeceğim. Artık lohusayım, kusuruma bakmayın diyeceksiniz birazcık toparlan Tuğba diye ama evdeki işleri halletmem gerekiyor. O yüzden hiç saçıma başıma bakamadım. Dün yıkandık, paklandık. Böyle saçımı buradan topladım, böyle de kaldı. Şimdi Mira'nın odasını topluyorum. Oldukça fazla dağıldı burası. Dün artık kendimi iyi hissetmemeye başladığım için bu şekilde bıraktım. Çamaşırları yıkamıştım. Onları buraya getirdim. Ütülenecekler. Aynı şekilde Mira'nın kıyafetleri de. Bir görseniz var ya, almış olduğum kıyafetler o kadar büyük oldu ki inanamazsınız. Neyi giydirmeye çalışsam büyük geliyor üzerine. O yüzden Allah'tan yine küçük ürünler de vardı da onları giydirdim. Birkaç kare poz çektim kızımızı, pembiş pembiş giyindirdim onu. Öyle de güzel yakıştı ki İnşallah sizinle de paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Kızımız çıktıktan sonra da Mira'yı bol bol videolarda daha fazla göreceksiniz. Bugün annemle babam da gelecekler. Onlar için de bir hazırlık yapacağım ama buraları halledeyim, sonra kendime bakayım. Mira'nın keyfi yerinde. Ütülerim de var. Bilmiyorum nasıl yetişeceğim ama yetişeceğiz. Caner birazdan evden çıkacak. Arabayla alacak onları. Otobüsle gelsinler istemedim. Virüs olduğu için. Öyle bakalım. Şimdi ben buraları halledeyim hızlı bir şekilde. Sonra kendim de hazırlanayım. Sonra anneanneyle dedenin kavuşma anını göreceksiniz. Teyzemiz, anneannemiz, dedemiz geldi. Hadi bakalım. Biz de bekliyoruz Mira'yla. Bugün 3. kıyafet değiştirişimiz. Sık sık bugün kıyafet değiştirdik. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Buradayım.
Çabuk gel dedesi, çabuk gel. Gözlerimiz yollarda kaldı. Teyzemiz, Allah'ım hoş geldin Alişim. Buyurun.
Biz daha çok heyecanlandık, kalktık, bekle bekle.
Ya Caner gelecek diye değil mi? Çıkar baba maskeni. Dur şimdi hemen göstermek yok. Bir tripoda kurayım kameramı.
Ya dur şimdi trikot mirkot.
Trikot mirikot. Hemen böyle ilk görüş anını kameraya alacağım. Bekle dur.
İyi hadi.
Gel dedesi gel. Bak.
Ay bismillahirrahmanirrahim prensesim. Meleğim. El uyandırma, uyandırma, uyandırma. Kıyamam sana ben.
Güzel ya.
Çıkar şapkasını, çıkar da görsün dedesi.
Kıyamam. Dur hiç uyandırma, elleme, elleme.
Uyuyor uyuyor.
Uyur o gene, uyur.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah, subhanallah.
Ay, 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 ay.
Allah nazarlardan korusun inşallah. Sağlıklı hayırlı evlat olsun.
Amin.
Al omzuna koyalım.
Minik kuş.
Ben onu kaldıramam ya. Yok ya.
Kaldıramaz mısın?
Gel.
Gel Aleyna.
Şey, bak şöyle tut.
Yok ya.
Gel.
Bak şu şeyiyle, bununla tut, bak bununla.
Caner versin sana gel. Koş koş.
Caner onunla tutayım yavrum.
Ha, indireyim mi?
Minderiyle tut. Ha, daha iyi.
Yok ya, öyle zor olur.
Ha bir yere incitir.
Sakın öyle şey olur,
Alır o.
Omzuna alsın omzuna.
düşürürsün. Dur bak. Bak şöyle bak bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha çocuk tutmayı yok.
Ensesinden.
Ay maşallah, ay maşallah.
Of, of, ay.
Çok şey yapma da nefes alsın. Çok bastırma. Yatır hatta böyle yatır yatır.
Sen bir avuç musun sen yavrum ya?
Küçücük.
Çok küçük. Nazar olacak bu kız. Mini minnacık.
Minnak.
Of çok şükür.
Aa.
Kızım. Canım benim.
Sarılmak yasak değil miydi ya?
Değil.
Çok güzel değil mi?
Maşallah maşallah.
Allah'ıma çok şükür.
Hamdolsun. Şimdi. Hadi alayım ben.
Al bak.
Yeterse çok ağlıyor.
Dur.
Şunu da şöyle dur, bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu da şöyle.
Bütün çocuklarımızın.
Dedesi al bakalım. Tak torununa.
Sen?
Nereye takayım? Buraya takamıyorum.
Tak.
Sonra alır ya. Durmaz. Şunu batmasın diye.
Şöyle.
Güldürsün yarabbim.
Heh.
Allah'ım.
Gel. Dur ben de anasına takayım.
Oo, iki tane.
Ama ben kızıma takacaktım ya.
Olsun. Anam göremiyor ki.
Teşekkür ederiz.
Hı.
Allah altınlandık.
Açık kalmış ama o.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Ama oğluma takmadık.
Beşi bir yerde isteriz oğlumuza da.
Bütün her şeyi Tuğba çekti. Her şeyi Tuğba şey yaptı.
Evet. Evet.
Heh, hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Kahveler benden. Tuğba'lar şimdi içeride.
Tuğba'nın meyve suyu da benden.
Dünürler geldi, içeride hem kahve yapıyoruz hem dedik Tuğba meyve suyunu içsin.
Tuğba ağlamaktan önünü görmüyor ki.
Evet, bir de Tuğba meyve suyu içsin ki süt yapar diye böyle.
Bu meyve sularını da biliyorsunuz ne zaman yapmıştık?
Doğal yapmıştık biz. Birlikte mi yapmıştık?
Doğumdan önce. Doğumdan önce.
Göstermiştik. Erik suyu yapmıştım, bir de kayısı suyu yapmıştım böyle.
Şöyle.
Konserve. Tadı o kadar güzel ki tabii ki yani hazır meyve sularına benzemiyor.
Doğumdan önce yapmıştık bunları.
Onları tüketsin. Bende de var zaten, onları da getiririm. Bol bol içsin onlardan Tuğba. Yanına da lokum koyduk böyle.
Aleyna ile bayağı iyi anlaştılar.
Nazar oldu.
Kokluyor teyzesini değil mi?
Evet.
Bak uyudu onun kucağında. Nasıl bir duygu Aleyna?
Babam.
Heyecandan
Güzel değil mi?
Amcası da dün geldi.
uyuyamadı gece.
Aleyna'nın karnı acıkmış. Dünden de tavuklu pilavımız vardı. Candan yemek bile yiyememiş. Annem süt falan ısıtmış, yok demiş. Ben hiçbir şey yemeyeceğim, içmeyeceğim de. Bayağı bir heyecanlandığından yemek de yiyememiş. Biz de tavuklu pilav ısıtıyoruz. Ben de çay demledim. Çay dolduracağım, çay içeceğiz. Sen ne yapıyorsun baba? Taze baba.
Baldız'a yemek hazırlıyorum. <laughs>
<laughs> Caner de sağ olsun bana çok yardımcı oluyor.
Olmam mı?
Annem de burada, o da yardımcı oluyor.
Sen bu duyguyu yaşattın bize, sana her şeyi yaparız biz.
Ay, babamlar zor dayandılar. Aslında hemen hastane çıkışında geleceklerdi dediğim gibi bir önceki videoda. Ben dedim bugün gelin, hem daha rahat olur, ben de dinlenmiş olurum dedim. O yüzden bugün geldiler.
Kurabiye de var. Kurabiye de koy.
Kurabiye de koyalım. Akşam yemeği de yapacağız ama bugünün menüsüne ne yapalım hiç düşünmedim bile.
Akşam yemeği yapımına başladık.
Ben patatesleri soymaya başladım. Tuğba da bebeğini doyuruyor içeride. Annesi babası da var. Kardeşi teyzesi de var Mira'nın. Biz de Caner'le dedik mutfağa girelim. Fırında tavuklu patates yapalım. Dünden de çorbamız vardı biraz. Salata yaparız, cacık yaparız.
Tepsi çıkartayım mı fırından?
Ha, bunları içine koyalım. Patatesler de çok güzelmiş bu arada, sapsarı.
Fırın kağıdı koyayım mı içine?
Yok, koyma. Yok, onu da yapmayalım annem. Yuvarlak borcamı çıkar. Biraz da pilav yaparız yanına. Bir de erişte yapayım diyorum. Ya da erişte yapalım yanına. Benim yapmış olduğum erişte vardı. Size bahsettik değil mi? Sizin videoda bahsetmiştik.
Ha, annem kendi yapmış eriştelerini.
Ha, benim yapmış olduğum erişte var. Hem tatsınlar dünürler.
Getirdin mi ondan sen?
Ben Tuğba'ya verdim bayağı bir büyük bir kavanoz. Hem dünürler de tatmış olsun. Onu yapalım bugün. Orada büyük bir kavanozun içinde böyle. Bak bakayım, ha orada.
Tamam.
Onları güzelce kuruttuk. Böyle Tuğba'ya vermiştim ben. Böyle bugün bunu yapalım yarınına. Değişiklik olsun.
Tavuklarımı dizdim. Üzerlerine bol soğan koydum. Tavsiye ederim. Soğan o kadar lezzetli oluyor ki. Piştiği zaman böyle tatlı tatlı lezzet oluyor. Şimdi üzerine sosunu hazırlayacağım. Bu arada biliyorsunuz ben de mutfağımı yaptırıyordum. Tam doğum zamanına böyle bilmiyoruz ne zaman olacak edecek diye. Sezaryen olunca günü belli oldu Mira'nın. Daha mutfağım bitmedi. Bu arada camlarımı falan değiştirdim ben. Mutfak camımı falan değiştirdim. Dün ustalar gelmiş, camları takmışlar. Eşim de telefon ediyor. İlknur ortalık o kadar dağıldı ki diyor. Dedim artık yapacak bir şey yok. Gelirim bir gün dedim, temizlerim. Bugün bütün ortalığa süpürge tutmuş, viledayla temizlemiş. Ondan sonra şey diyor, cam bezleri nerede diye soruyor. Dedim Tamer bırak ben silerim onları dedim. Olmaz içime sinmiyor dedi. Camlarımı da silmiş, bana WhatsApp'tan arıyor. İlknur bak ev pırıl pırıl oldu diye. Allah razı olsun yapmış yani. Hiç elinden iş gelmez ama demek ki iş başa düştüğü zaman insanlar bir şeyler yapabiliyor. Öyle. Şimdi yemeğimizin sosunu hazırlıyorum. Su, salça. Bu ev salçası biliyorsunuz bu sene ben bayağı bir çok yaptım. Yani nasıl diyeyim, 30 kilo bir domates yaptım. Bir daha 30 kilo, 60 kilo domatesten yaptım. 37-38 kilo da kırmızı biberden yaptım salçamızı. Bir büyük kavanoz böyle Tuğba'ya verdim. Çok güzel oldular gerçekten. Ben her sene böyle yapıyorum normalde. Alıştık artık. Bir de doğal olduğu için hiçbir katkı maddesi yok. Diğer hazır salçalarda aşırı şeker varmış. Çok aşırı şeker varmış. Yani salça deriz, şeker olmaz ama bunlar gerçekten çok doğal. Bir de şu yoğurt yapmaya bir alışsam. <laughs> Benim küçük oğlum kaymaklı yoğurt yemediği için o yüzden yapmıyorum yani. Ben de yapmış olduğum şeyden o da yesin istiyorum. Özel kaymaksız yoğurt alıyorum oğlum için. O yüzden evde yapmıyorum. Yoksa çok basit yani yoğurt yapmakta, hem de sağlıklı. Tavsiye ederim yapmamama rağmen.
Kolay gelsin.
Gel. Gel Yadigar'ım. Hoş geldin dünürüm.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi hamdolsun. Sen ne yapıyorsun?
İki dünür bir araya geldik.
Evet.
Mutfaktayız. İşte ben de yemekleri hazırlıyorum. Tuğba emdirdi yanında değil mi? Durdun sen de.
Hı, gazını çıkarıyor.
İyi.
Ben de bezini değiştireceğim şimdi.
Küçücük bebek dersiniz ama gerçekten işi hiç bitmiyor. Altını açıyorsun, bir de yeni bebek olduğu için her bezi söyleme sahip kirli yani.
Bitmiyor ya. Evet.
<laughs> Her bezi kirli. Bir de yeni alışıyor annesine, biraz zorlanıyor kendisi.
Kirli çıkıyor. Hmm. Hmm.
Uzun sürüyor yani. O yüzden annesiyle bayağı bir vakit geçiriyor Mira.
Hmm.
Öyle işte. Çorbamız var bizim de. Bir de ben erişte yapmıştım ya gel, kendim kestim onları.
Güzel oluyor ama ya.
Evet, hiç yapmıyordum. Bu sene yaptım ben.
Ben seviyorum, lezzetli oluyor.
Bugün onu da dedim yapalım. Hem tadarsınız siz de.
Evet. Sağ ol, eline sağlık.
<laughs> Bunları da artık sosunu dökelim.
Erişte çok güzel oluyor. Daha vitaminli.
Evet, ilk defa yaptım. Hiç yapmıyordum.
İçine yumurta da giriyor ya.
Yumurta, süt koyduk. Ondan sonra bir de ben ocakta böyle tavada ters çevirttim onları açıp.
Hmm,
Hani pişirdim gibi böyle. Sonradan kestik.
çok güzel oluyor ama.
Tadın bakalım, beğeneceğiniz mi bakalım.
Kışın rahat oluyor ya. Yok ben severim erişte.
Salça yaptım. Tuğba'ya da yaptım. O da alıştı illa anne salça yapacağım mı yapacağım mı?
Eline, ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Salça da yaptık. Ev salçamız.
Ben şimdi şöyle.
Bayağı bir bu sene hamarattım yani ben.
Maşallah Allah razı olsun.
Az az yapıyorum arka bahçede.
Ellerine sağlık.
İşimiz ne? Yalnızız.
Yani vakit buldukça.
İşte bir de zevk alıyorum. Hoşuma gidiyor.
Yani iyi oluyor.
Tuğba'da ev salçası yoktu.
İyi oluyor ya.
Hazır salça alıyor ya.
Evet.
Sevmiyor. Anne küfleniyor dedi.
Şuraya mı koyuyorsun?
Heh, koyuyorum.
Kısıyorsun değil mi?
Ya hadi gel, ben erişteyi yapacağım da. Kavurarak mı yapıyorsun, haşlıyor musun sen?
Ben genelde haşlıyorum.
Haşlıyor mu?
Ama kavuralım daha güzel olur.
Evet. Kimisi normal makarnayı da şey yapıyor, kavurarak yapıyor.
Hı. Daha lezzetli oluyor aslında.
Bir de vitamini gitmiyor. İçinde yumurtası falan var ya.
Evet.
Bu arada zeytinyağına kavuracağım böyle.
Evet. Daha güzel oluyor.
Azıcık da peynir rendeliyorum ben erişteye.
Senin elin zaten çok lezzetli.
<laughs> Sağ ol.
Maşallah her şeyi güzel yapıyorsun.
Sağ olasın.
Elin lezzetli, dilin lezzetli.
<laughs> Ay, yapı, insanların yapısı ya işte.
Allah Allah razı olsun.
Bir şey değil. Onlar bizim evlatlarımız. Elimizden ne geliyorsa hepsine yapacağız.
Tabii yapacağız. Onların mutluluğu için, bizim mutluluğumuz için.
Sen de iyisin. Allah'a şükür. İki dünür de iyiyiz.
Amin.
Dünürüm de öyle.
Hı.
Caner'e, Tuğba'ya hiç laf söz yok aramızda. Hiçbir kötü bir şey yok. Yani gerçekten çok iyi insanlara denk geldik. Allah razı olsun böyle bir kız yetiştirdikleri için.
Allah cümlesine nasip etsin böyle.
İki tarafta şanslıyız yani.
İyi, iyi kalpli oldu mu her şey oluyor.
Her zaman diyorum yalnız Caner'le Tuğba birbirlerini çok sevdiği için oluyor bu. Biz de onlara yardımlarımızla destek oluyoruz.
Tabii. Biz de peşinden sürükleniyoruz.
Evet. <laughs> Şimdi bir tane de kraliçemiz geldi var ya.
Ama şimdi onlar mutsuz oldu mu biz de mutsuz oluruz yani.
Aynen öyle işte.
Karşılıklı.
Onlar mutlu, ufacık bir tartışma olsa ben zaten kendim üzülüyorum yani.
Yani tabii ki.
Olmasın.
Tabii.
Olmasını da istemiyorum.
Allah herkese huzur versin, mutluluk versin.
Tuğba'mız bir tane de prenses verdi bize. Şimdi dünyamız daha da güzelleşti.
Evet.
O bizim daha çok yaşam kaynağımız oldu.
Evet.
Artık Caner'in, Gürcan'ın pabucu dama atılacak herhalde.
<laughs> Mutluluk kaynağı.
Darısı öbür, evet, darısı öbür oğlumun başına inşallah.
Mutluluk kaynağı. Amin. Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
İnşallah iyi insanlarla karşılaşalım küçük oğluma da inşallah.
İyilerle karşılaştırsın.
Şu yemek tabaklarını alsana.
Oo. Çalışıyor bayanlar, çalışıyorlar. Ne yapıyorsunuz?
Döktürüyoruz.
Yemekleri hazırlıyoruz.
Yemeklerimizi hazırlamışlar bile.
Benim bekle.
Yemeklerimiz hazır. Allah'ım neler hazırladınız böyle. Eriştemiz, çorbamız var, pilavımız.
Çorbalar.
Caner de cacıkları yapmış.
Geliyor, geliyor.
Yer yok aşkım, nereye koyacaksın?
Anne <laughs> nereye koyacağım, elim yandı.
Eyvah, nereye koyuyoruz?
Koy buraya.
Alalım mı tencereyi?
Tencereyi alın oradan.
Tencereye alalım.
Tavuk da mı yaptınız? Ay maşallah, elinize kolunuza sağlık.
Tamam galiba.
Caner de cacıklarımızı hazırlamış. Senin de eline sağlık aşkım.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun.
Herkesin eline sağlık.
Evet. Biz yemeklerimizi yedik. Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Şimdi babam abdestini aldı. Miralinda'nın kulağına ezan okunacak ve ismi de söylenecek. En son bu anı ben Aleyna'ya okurken görmüştüm. Bayağı bir sene geçti yani. Şimdi babam abdestini aldı. Bakalım kızımızın kulağına ezanımızı okuyacağız.
Ekber. La ilahe illallah. Miralinda. Miralinda.
Yine buyurun gelin baba.
Babacığım bundan
Ha.
Her zaman bekliyor.
sonra geleceğiz kızım.
Tabii ki. Torun var. Her gün buradalar artık.
Vallahi ya işte.
Tatlı kalmış. Tatlıyı da getireyim ben.
Babam tatlı dağıtmış da bana da getirecek şimdi Caner. Caner şimdi eve geldi. Annemleri evlerine bıraktı. Bana babam baklava almış böyle. Unutmuşlar gelirken getirmeyi. Caner bırakıyorken de baklavamı da vermişler. Yoksa içi rahat etmezdi. Çünkü baklavadan bahsetti. Benim canım çekmiştir diye de vermiş sağ olsun. Öyle bir günümüz de bu şekilde geçti. Akşamı beraber ettik. Umarım keyifle izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.